Bunlar iyi olanlar. İlk iyi olanlarla başlayalım. Şurada da kötü olanlar var. Bunlar biraz kötü. Bunlar iyi. İlk önce Mazda MX var. Bu yani alınabilir mi alınmaz mı size bağlı. Ben beğendim ama arkadaşımla takas ederek aldım yani. İyi araç, alınır. O Lamborghini. Bunu kesinlikle alın. Yine Mazda. Ya şu kırmızı rengi daha iyi. Siz bakın, şu daha iyi bence. Detaylar falan da var ama kırık. Şöyle bunu almayın ya. Bu kötü. Şöyle bunu alın. Bu McLaren'de güzel. Bunu kesinlikle alın. Aldığınız yerde hemen kapın. Yani bulduğunuz yerde hayalet avcılarının acayip iyi bir araba. Bu. Bunu da alınabilir yani. Bu. O kadar iyi bir görünüşü yok yani. Ama güzel bir araç, alınabilir. Bunu alın. Bunu kesinlikle alın. Mercedes. BMW M3. Bunu bulduğunuz yerde direkt kapın. Bu. Bunu zaten bulabileceğinizi pek düşünmüyorum yani. İyi bir araç. Ama bulursanız net alın. Çünkü 1967 yıllarında çıkmış. Babamla yaşıt. Burada bir tane Bentley var. Bunu alın. Burada bir şey var. Bu neydi? Curtiss. Bu yani Matchbox, Hot Wheels değil. Alınabilir. Matchbox'ın premium paketi. Bu. Bu da sanırım premium. Bunu almayın ya. O kadar iyi değil. Bu. Bu premium paket değil. Bunu bize otelde verdiler. Ford Focus. İyi bir araç, alınabilir. Bunu kesinlikle alın. Bu da Ford Focus. Ama bu daha iyi bir Ford. Yani ikisini kıyaslayın. Burada bir tane Nissan'ımız var. Bunu alın. Bu iyi. Oo, geldi Honda. Benim en sevdiğim araçlardan biri. BMW. Şunlar en sevdiğim araçlar, size sıralayayım. Şöyle. <laughs> Benim şurada da en sevdiğim araçlar var. Camaro en değerli araçlarımdan biri. Çok iyi. Hot Wheels'ın güzel bir aracı.
Burada Ford'umuz var. Bunu alın abi. Bu acayip iyi. Honda'yı kesinlikle alın zaten. Gördüğünüz yerde kapın. Bu. Şimdi bakın, bunlar çeyiz değil bu. Bunun çeyiz olan modeli de var. Çeyizin nasıl anlayacağınızı şuradan bakıyorsunuz. Burada 5'te 5 yazıyor. Yani bu çeyiz değil. Çeyiz modeli. Burada 5'te 0 olacak. 5'te 0 olanlar çeyiz oluyor. Ve çeyizler birazcık daha koyu renkte oluyor. Yani siyah renkte. Bunun koyusu bu, açık yani. Burada bu alınır ya. Güzel. Bu net alın. Ama bulabilirseniz yani. Bulamayabilirsiniz. Elim dolandı. 2018 Bentley. Alın. Koleksiyonunuzda bulunsun. Audi 90. Koleksiyonerlerin net alması gereken bir araba. Audi Audi'dir. Güzel. Şimdi buradan kalkıyoruz. Buraya. Aa, burada motorlar var. Unut. Ah, az daha. Burada bir tane Harley var. Allah, korktum. Düştü her şey. Oh. Burada bir tane Harley'imiz var. Bu alınır. Bu. Abi, bunu bulduğun yerde kap yani. Zaten bulamazsın. Çok zor bulunuyor. Bu neydi? Vallahi <laughs> bilmiyorum ama iyi bir araba. Ay, iyi bir motor işte. Bunu babam bana küçükken <laughs> almış. Böyle şeyde duruyor. Camın içinde hani olur ya, oradan <laughs> almış. Öyle. Burada bir tane Supra'mız var. Yalnız bu Hot Wheels değil. Bunu almayın. Burada bir tane Ford, ay yok ya. Neydi bu? Ya Dodge Challenger işte. Yeni model. Bu Matchbox. Yani alınır mı, kötü ya. Yani kötü. Şu Dodge'u alma. Lan nerede Dodge'um? Dodge'u biz ne yaptık? Heh, Dodge'u buraya koyduk. Bunu alabilirsiniz. Burada da öyle <laughs> drift atan arabalar var. Dodge'u bundan alın. Benim bir tane daha Dodge vardı. O da burada. Her şeyi oraya koymuşum. Burada bu da Hot Wheels alma değil yani. Bu alınabilir. Güzel. Altın renginde. Bunu alma abi. Şurasında ya, kamera. Şurasında şöyle bir logo varsa kesinlikle alma.
Bu adını unuttum. Kötü bir araba yani. Ben bunu sevmiyorum, almayın. Bu. Alabilirsiniz yani abi. Güzel araba. Şöyle bir karavanımız var. Bu Matchbox. Burger King'den geldi kendisi. Reklam <laughs> değildir. Böyle karavanımız var. Yani alınabilir. O kadar da iyi değil. Bu. Abi bunu alma. %100 alma. Berbat. Herkeste var. Berbat ötesi yani. Bu. Hız olarak çok iyi bir araba. Alınmasını düşünürüm hız yarışı yapanlar için. Burada Dodge kamyonet var. Bunu alın abi ya. Her koleksiyonda bulunsun. Burada bir tane PUBG Mobile arabası var. Almayın. Batman. Fazlasıyla var. Herkes de var yani. Hiç kimse de yok diyecektim. Batman'leri almayın direkt. Hep bütün Batman'leri. Burada şöyle bir şey var. Burada STH'a benzeyen STH'ın kırmızı logosu var. O STH değil. Yani herhalde, bilmiyorum. Tekerleği de kırık. STH olsa bile bir işe yaramaz. Gitsin, almayın. Bu PUBG Mobile arabası. Net alın. PUBG Mobile sevenler hele kapışır yani. Burada bir tane Dodge'umuz mu vardı? Hayır, Ford mu bu? Aynen Ford. Ford'umuz var. Bunu alın ya. Görünüş güzel. Bu. Bu alınabilir. BMW'ye benziyor. Ama BMW değil. Güzel bir araba, alınabilir. Bu mu? Bu herkeste var, almayın. Şeylerden bir sürü çıkıyor. Setlerden. Bu. Bunu da almayın abi. Plastik ya. Yani bunu kim sever ki? Altı demir. Şöyle bir arabamız var. Bunu da almayın. Şöyle bir tane BMW'miz var. Ama bu BMW Hot Wheels değil ve ben boyamasını yaptım. <laughs> Kötü oldu biraz. Ben öyle iyi boyama yapanlardan değilim öyle. Custom falan. Bu. Bunu bulabilirseniz alın, Matchbox'ın. Bu da çok eski bir araba yani. 1984-94 yılında üretilmiş. Bu da eski bir araba, alınabilir. Şu. Bu benim ilk arabam. Kapıları falan açılıyor. Güzel araba yani. Alt detayları falan var ama Hot Wheels değil. Hot Wheels olsa net alın.
Şöyle bir araba var. Bu kötü. Şöyle bir tane Nissan var. Bu alınabilir ama şu arkası çok kötü durmuş. Buraya bir şey ekleyebilirlerdi. Yani eklenebilir. İyi olurdu. Bu alınmaz. Yani alınmaz. Kötü. Bu Dodge. Dodge herkesin koleksiyonunda bir tane olması gereken bir araba. Burada durun, ışıkları yakalım. Gizli sansür. Hadi yaktık. Şöyle bir tane araba. Bunu almayın. Bu Dodge. Bu Dodge kraldır, daha iyi. Nissan'ımız var. Alınabilir. Matchbox. Burada bir tane Nissan'ımız var. Alın. Şimdi size favori arabalarımı göstereceğim. Sizin de favori olacaktır muhtemelen. Şu üçünü direkt favoriye ekle yani abi. Bunlar kesin favoride olur. Şunu favoriye eklemeyen de Hot Wheels koleksiyonu yapıyorum demesin. Sonra şunu da öyle. Şunu hele bu yani. Şöyle buradan ekleyeceğim şu Ford. Ford Focus'u seviyorum. Ama yani Ford Focus olmasaydı iyi olabilirdi. Ama güzel görünüyor. Sevdim. Kavuçuk teker olsaydı. Şu BMW'nin tekerleri çok güzel. Ay çok kötü işte. Pas tutmuş. Yani, şöyle bir görünüşe sahip araba. Şunu hak ediyor mu ya? Hak ediyor mu ya? Arka detaylar hiç yok. Sıfır. Ön detaylar biraz var. Ama BMW M3 mü M3. Ben BMW M3 severim. Şöyle bir tane Bentley var. Bunun altın rengi var. İlk başta bunu STH sandım. Altın rengi ya. Ama STH falan değil. Ya araba o kadar büyük ki STH olduğunu bile anlayamıyorum. Biraz şöyle bakman gerekiyor. Yok. Değil. Burada onun grisi var. Sarısı daha iyi tabii ki de. Audi 90. Şu alınır. Yani. Bunlar görürseniz net alacağınız arabalar olsun. Böyle sıralayayım onları da. Şöyle. Bunun kaputusunu da açalım.
Ya şu da güzel bak, bunu da koyayım. Bu da alınsın. Ama bu birazcık daha küçük ya. Yani şöyle bir boyutta küçük. Küçük olan arabaları severiz. Bunları %100 alın bulursanız. Yani buradan bulamayacağınızı zannettiğim arabalar şu. Yok, bunu bulursunuz. Bunu bulamayabilirsiniz. Bunu, bunu, bunu bulursunuz. Bunu da bulursunuz. Bunu da bulursunuz. Bunu bulamazsınız. Bunu bulursunuz. Bunu da bulursunuz. Şu Honda'yı bulamazsınız. Ya <laughs> bunları sıraladım. Şu Bentley'i belki bulabilirsiniz ya. Böyle çeyiz, <laughs> keşke bu olsaydı. Çeyiz olmasını çok isterdim bunun. Ama baktım 5'te 5. Allahu Ekber. Of. Bir an şunu elektrikli sandım ya. Neye uğradığımı şaşırdım. Aa, bunun da tekerleri çok kötü. Baksanıza, BMW ile aynı. Bunlar yani yavaş yavaş pas tutmaya başlıyor. Böyle tekerleri <laughs> modifiye edenler varsa onlara götürün. Görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Bye bye.